Dil Rehberim kanalından herkese merhaba. Yılın son yazılı örnekleriyle karşınızdayım. Önce listening yazılısıyla başlıyoruz. Listening yazılısıyla ilgili birkaç şey söylemek istiyorum. Bir, dinlemeye başlamadan önce mutlaka soruları okuyun. Kimin konuştuğunu ve konunun ne olduğunu mutlaka bilmemiz gerekiyor. İkinci ve en önemli şey, söylenen her şeyi anlamak zorunda değilsiniz ve bazen anlamanız mümkün de olmayabilir. Soruya yoğunlaşın. Soru bizden ne istiyor ona göre cevap vereceğiz. 3. Birini anlamayınca ya da birini kaçırınca bir sonrakine hemen geçin. Akıp gittiğini biliyoruz. Dördüncüsü, yazarken bizden uzun yazmamızı bekliyorlarsa eğer, yazarken kısaca yazın ve dinleme bittikten sonra silip tekrar düzeltebilirsiniz. Bizim listening yazılımıza gelince ekranda gördüğünüz bir listeningimiz var ve boşlukları dolduracağız. Boşlukları doldururken birazcık mantık ve birazcık dinlemeyle bu işi halledebileceğimizi düşünüyorum. Hazırsanız başlıyorum. Sizi listeningle baş başa bırakıyorum.
I called you yesterday, but you didn't answer me.
Oh, sorry, I was busy.
What did you do?
First, I went to the bakery to buy some bread and bagels. After breakfast, my mom and I went to the shopping mall to get some decorations for my brother's birthday. Later in the afternoon, I met my friends at the movie theater to watch a film and have some fun. After the film, I went to the grocery. Someone stole my bag there, so I went to the police station to report it.
Okay. It was really a busy day.
Very true. Why did you call me?
Well, I'll go to the art gallery on Saturday to see the latest paintings. Would you like to come with me?
Sure, why not?
Bir defa dinlediğimize göre cevaplara bakabiliriz. Arkadaşlar siz isterseniz birkaç defa dinleyebilirsiniz. Bu sizin için mümkün. Videoyu durdurup başa alıp bir daha dinleyebiliyorsunuz. Bu gayet normal ve mümkün. Zaten videoların en büyük özelliği de kendi hızımıza göre dinleyebiliyor olmamızdır. Henry ve Lucy konuşuyor. Henry, I called you yesterday but you didn't answer me. Dün seni aradım ama cevap vermedin. Lucy ise oh sorry I was busy. Üzgünüm, meşguldüm. Henry soruyor, what did you do? Ne yaptın diye sorduktan sonra Lucy başlıyor. First I went to the. Öncelikle bir yere gitmiş. Devamında to buy some bread and bagels bölümünden anlaşılacağı gibi bakery, fırına gitmiş. After breakfast, kahvaltıdan sonra my mom and I went to the. Annesiyle beraber bir yere gitmiş. Shopping mall to get some, alışveriş merkezine gitmişler. Ne almak için? Decoration diyoruz. Dekorasyon malzemesi almak için, yani süsleme malzemesi almaya gitmişler. For my brother's birthday, kardeşimin doğum günü için. Later in the afternoon diye devam ediyor. Sonra, öğleden sonra I met, birileriyle buluşmuş. My friends at deyip yerini ifade etmiş. Movie theater Sinemada. To watch a film bölümünden anlaşılacağı gibi film izlemek için and have some fun ve eğlenmek için. After the film I went to, bir yere gitmiş. Orası da grocery, bakkal ya da günlük yiyeceklerini alacağı bir yere gitmiş. Someone stole my bag there. Orada birileri benim çantamı çaldı. So I went to the police station to report it. Ben de bildirmek için ya da şikayette bulunmak için polis istasyonuna yani karakola gittim. Henry ise okay, it was really a busy day. Baya yoğun bir gün. Very true. Why did you call me? Sen niye beni aradın? Well, I'll go to the... Adam bir yere gidecek. Henry bir yere gidecek ve arkadaşını davet ediyor büyük ihtimalle. To see the latest paintings bölümünden anlaşılacağı gibi Art Gallery, bir sanat galerisine gidiyor. En son yapılan resimleri görmek için on Saturday, cumartesi günü. Sonrasında bir teklif var. Would you like to come with me? Benimle gelmek ister misin? Lucy en son sure, tabii ki dediğine göre why not? Neden olmasın deyip bu bölümü bitirmiş oluyor. Dinleme yazılımız bu kadar. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Herkese yazılılarda başarılar dilerim.